Bırakma beni, sensiz ne yaparım oy, oy. Atma karanlıklara, atma karanlıklara, gözlerim gözlerine. Hafif ben sevmem, gözlerim gözlerimde, hasretim sanki ya. Ellerimi bırakma, oy, dayanamam ben sana, dayanamam ben sana. Geçiyor günlerim yine benden habersiz. Gidiyorum gidiyorum buralardan sensiz. Resmini aldım karşıma, alıyorum sessiz sessiz. Bağıra bağıra yazdım senin ismini. Yüreğimden nasip geçti durmadan, geçen anıları yok ettim. Bir kalemde çizik çektim. Yolcuyum habersiz, son nefesimde indirdim. Beni kayıp bıraktın gittin ama bilmiyorum neden beni terk ettin. Evet, dur bir dinle beni, söylüyorum şimdi seni sevdiğimi. İndirdin beni kayıp bir şehirde, kayıp bir şehirde. Biliyorum, seviyorum, mevsimim baharım, gecem gözlerimin içinde seni, seni arar ellerim. Açma karanlıklar, görüyorum gözlerin, gittikçe küçülüyorum. Ne yağmurlar ne bulutlar, yazım içime sönmedi. Senden başkasını sevmedi, sevmedi bu gönlüm. Her şeyi sildim gönlümden, bir seni silemedim of. Gözlerime çektim senin esrarımı içtim. Gözlerime çizdim seni, açmaya ben korktum. Korkuyorum evet, yalanım yok, bunu biliyorsun. İki göz odalı evimiz olsun derdin. Gözlerim senden başkasına bakmazdı derdin. Ne yazık olmadı. Bana bakan gözlerin başkasına mı baktı? Başkasına mı baktı? Bırakma beni, of, atma karanlıklara, atma karanlıklara. Gözlerim gözlerime, ah sevgilim, hasretim sanki. Ellerimi bırakma, dayanamam ben sana, dayanamam ben sana.